Balıkesir Ayvalık Ada Emlak Sarımsaklı'dan herkese merhabalar. Bugün İzmir Dikili'deyiz. Çok güzel yemyeşil doğasıyla adeta cennetten bir köşe bir site içerisindeyiz. Normal giriş kapımız e, aslında şuradan. Ben mutfak tarafından giriş yaptım. Hem ön hem arka tarafında iki adet verandası var. Üç tarafı bahçe. E, giriş katında mutfak, salon, e, tuvalet ve kileri var. Burası arka verandası. Gayet geniş. Direkt bahçeye açılıyor. Şöyle yan tarafındaki bahçesini de göstereyim sizlere. Bu şekilde. Zeytin ağaçları, çeşitli meyve ağaçları. Ağaçlarla herkesin e, bahçe payı aslında belirlenmiş. Ortak bahçe ama ağaçlarla e, herkesin kendi payı belirlenmiş. Dediğim gibi hem ön tarafında veranda, bahçe, yan tarafı bahçe, arka taraf yine verandası ve bahçesi. İkinci kata merdivenlerden bu şekilde çıktığımızda üç adet odası var. E, odaların büyüklükleri yeterli. Yani ne çok küçük ne büyük. E, orta büyüklükte. Yani birer yatak, birer dolap sığıyor. Her odanın kendine ait balkonu var. E, evin içinde tabii ki tadilata ihtiyacı var. Oturulamaz mı? Oturulabilir vaziyette. Ama alan kişi kendi zevkine göre tadilat yaptırabilir. Bu ikinci odamızdı. Burası da e, üçüncü odamız. Yine burasının da tam karşıda kendine ait balkonu var. Evin içinde kiracı var. İstenirse, yatırım amaçlı düşünülürse kiracı oturmaya devam etmek ister. Kiracımız da olduğu için çok da fazla odaların detaylarına girmek istemedim açıkçası. Ee, burası da evin en üst katı, üçüncü katı. Burada da geniş bir terası var yine. Ee, daha önce söylemiş miydim bilmiyorum ama e, ikiz bir yapı burası. Her iki e, evde de kiracı var. E, istenirse her ikisi de satılık, ikisi de bir arada alınabilir, düşünülebilir. Şu şekilde ayrılıyor yan taraftan. İsterseniz tekini almak isterseniz tek alıp e, araya bir duvar örebilirsiniz. Her iki tarafı da tek kişiye ait olduğu için herhangi bir bölme yapılmamış burada. Manzarası terastan da muhteşem. Dediğim gibi site çok çok güzel bir site. Çok yeşil. Yani ben çok beğendim, çok sevdim burasını. Ee, o bahçesi mükemmel yani. Burası da ön girişi.
Garaj girişi aynı zamanda. Siz dediğim gibi kendi zevkinize göre düzenleme yapabilirsiniz. Sitede kendine ait garaj yapanlar da var. Burası ön verandası. Önde de ufak bir kiler alanı mevcut. Yani ön bahçesi tamamen size ait zaten. Ee, yan tarafında ve arka tarafındaki bahçeyi de ağaçlarla sınırlandırmışlar. Ee, şimdi evi daha detaylı incelemek istersiniz diye fotoğraflarını ekliyorum. Ee, bizlere aklınıza takılan herhangi bir şey varsa evle ilgili, siteyle ilgili her türlü bilgi için bizlere iletişim numaralarımızdan ulaşabilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bizi takipte kalmayı unutmayın. Bu arada site e, Dikili girişinde, Salihler altını geçtikten sonra Dikili girişinde İsmet Paşa Mahallesi'nde yer almakta. Denize sekiz yüz metre mesafede. Son olarak şunu da söyleyeyim. E, çok fiyat söylemiyorum diye çok yorum yazıyorsunuz. Şu andaki fiyatını belirtiyorum sizlere ama bundan bir ay sonrasında maalesef aynı fiyatı söyler miyim söylemez miyim beni aradığınızda bilemiyorum. Ama şu andaki güncel fiyatımız dört milyon beş yüz bin liradır. Keyifli seyirler diliyorum.